Kur'an'da yaklaşık 100 yerde geçen sabır kavramı, genellikle sanıldığı gibi hiçbir şey yapmadan acıya katlanmak anlamına gelmez. Kur'an'daki sabır, aktif, bilinçli ve amaç odaklı bir direniştir. Zorluklar karşısında ahlaki ve manevi dengeyi kaybetmemek, sebat göstermek, hedeften şaşmamak ve Allah'ın yardımına olan inancı yitirmemektir. İslam alimleri sabrı üç temel boyutta ele almışlardır. Birinci, musibetlere ve zorluklara karşı sabır, sabrun alal bela, bu sabrın en bilinen boyutudur. Hastalık, fakirlik, sevdiklerinin kaybı gibi imtihanlar karşısında isyan etmemek, feryat figan etmemek ve kaderi suçlamamaktır. Bu çaresizlik değil, aksine imtihanın Allah'tan geldiği bilinciyle onun rahmetine ve hikmetine teslim olmaktır. Kur'an bu tür bir sabrın müjdesini şöyle verir. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aidiz ve şüphesiz O'na döneceğiz derler. Bakara 255-153. Hz. Eyyub'un aleyhisselam amansız hastalığa, Hz. Yakup'un aleyhisselam ise oğlu Hz. Yusuf'un aleyhisselam ayrılığına karşı gösterdiği sabır bu türün en muhteşem örnekleridir. Onların sabrı şikayetsiz bir teslimiyet ve umut dolu bir duadır. İkinci, ibadet ve sorumlulukların yerine getirilmesinde sabır, sabrun ala ta'ah. İbadetler nefse ağır gelebilir. Sabah namazı için sıcak yataktan kalkmak, sıcak bir günde oruç tutmak, malının bir kısmını zekat olarak vermek, devamlılık ve sebat gerektirir. İşte bu devamlılığı sağlayan manevi gücün adı sabırdır. Bu sabır, anlık bir hevesle değil, ömür boyu süren bir istikrarla Allah'a kulluk etmektir. Kur'an bu konuda şöyle buyurur: O, göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. O halde ona ibadet et ve ona ibadette sabırlı ol. Meryem 19-65. Üçüncü, günahlardan ve haramlardan kaçınmada sabır, sabrun anil masiyah. Nefsin ve şeytanın ayartıcı teklifleri, haramın cazibesi karşısında dimdik durabilmek, sabrın en zorlu ama en değerli türlerinden biridir. Bu, kişinin iradesini kullanarak kendisini günaha sürükleyen arzu ve isteklerden korumasıdır. Hz. Yusuf'un aleyhisselam, Züleyha'nın ahlaksız teklifi karşısında Allah'a sığınırım diyerek gösterdiği direniş, bu sabrın zirve noktasıdır. Bu sabır, Allah'ın sınırlarını koruma ve onun gazabından korkma bilincinin bir yansımasıdır.
Sabrın mükafatı, Kur'an sabredenlere sayısız mükafat vaat eder. Bu mükafatların en başında Allah'ın sabredenlerle beraber olması, Bakara 253 gelir. Bu bir mümin için en büyük teselli ve güç kaynağıdır. Ayrıca sabredenlere mükafatlarının hesapsızca verileceği, Zümer 39:10, cennetle müjdelenecekleri, Ra'd 13:24 ve Allah'ın sevgisini kazanacakları, Ali İmran 346 belirtilir. Bölüm 2. Kur'an perspektifinden şükür kavramı. Şükür, tıpkı sabır gibi, Kur'an ahlakının temel taşlarındandır. Şükür, Allah'ın lütfettiği nimetleri fark etmek, bu nimetlerin asıl sahibinin O olduğunu idrak etmek ve bu idraki dil, kalp ve eylemlerle ortaya koymaktır. Sabır, imtihanın zorlu yüzüne, şükür ise lütuf ve ihsan yüzüne dönüktür. Birinci kalp ile şükür, şükrün başlangıç noktası kalptir. Bu, verilen her nimetin, sağlık, akıl, aile, iman, nefes alıp verme gibi sayısız lütuf, Allah'tan geldiğini samimiyetle kabul etmek ve ona karşı bir minnettarlık hissiyle dolmaktır. Nimetin büyüklüğü karşısında acziyeti ve verenin azameti karşısında hayranlığı hissetmektir. 2. Dil ile şükür. Kalpteki bu minnettarlığın dışa vurumu dille olur. Elhamdülillah, hamd Allah'a mahsustur demek, Ya Rabbi sana şükürler olsun gibi ifadelerle Allah'ı anmak ve onu övmek, dil ile şükrün en yaygın şeklidir. Bu, nimeti vereni ilan etmek ve onun cömertliğini itiraf etmektir. Üçüncü azalar, eylemler ile şükür. Şükrün en önemli ve en zorlu boyutu budur. Bu, Allah'ın verdiği her nimeti, o nimetin veriliş amacına uygun olarak, onun rızası doğrultusunda kullanmaktır. Göz nimetinin şükrü, Kur'an okumak, Allah'ın yarattığı güzelliklere bakıp tefekkür etmek ve haramdan sakınmaktır. Mal nimetinin şükrü, helal yoldan kazanıp infak etmek, zekat vermek ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmektir. İlim nimetinin şükrü, o ilmi insanlığın faydasına kullanmak ve başkalarına öğretmektir. Sağlık nimetinin şükrü, vücudu Allah'a ibadet yolunda kullanmak ve onun emanetine iyi bakmaktır. Kur'an, şükrün bu eylemsel boyutuna dikkat çeker. Ey Davud ailesi! Şükür olarak salih ameller işleyin. Sebe 34:13. Bu ayet, şükrün sadece sözden ibaret olmadığını, bir yaşam biçimi olduğunu gösterir. Şükrün sonuçları, şükür, sadece ahlaki bir görev değil, aynı zamanda mümin için sayısız fayda sağlayan bir eylemdir. Kur'an'daki en temel vaatlerden biri şudur: Andolsun, eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Ama nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir. İbrahim 14:7. Bu ayet, şükrün nimetleri artırdığını, nankörlüğün ise nimetlerin elden gitmesine veya azaba sebep olacağını açıkça belirtir. Ayrıca Allah, şükreden kullarından razı olacağını Zümer 39:7 ve şükretmenin insanı azaptan koruyacağını Nisa 4147 müjdeler. Bölüm 3. Sabir ve şükürün bütünlüğü. İmanın iki kanadı. İslam düşüncesinde sabır ve şükür birbirinden ayrı düşünülemez. Onlar bir madalyonun iki yüzü, bir kuşun iki kanadı gibidir. Müminin hayatı bu iki durum arasında döner durur. Ya sabretmesi gereken bir zorluk ya da şükretmesi gereken bir nimet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dengeyi muhteşem bir şekilde özetler. Müminin durumu ne hoştur, her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevindirici bir hal geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde ise sabreder, bu da onun için hayır olur. Müslim Zühd 64. Bu hadis müminin hayat felsefesini ortaya koyar. Kazanmak ya da kaybetmek, sağlıklı ya da hasta olmak, zengin ya da fakir olmak, sonuç ne olursa olsun, mümin doğru tavrı, sabır veya şükür, sergilediğinde her durumda manen kazançlıdır. Sabır, şükrü besler. Zorluklara sabreden bir kişi, en küçük bir nimete bile daha derin bir minnettarlık duyar. Uzun bir hastalıktan sonra sağlığına kavuşan birinin sağlık nimetine şükrü, hiç hasta olmamış birininkinden daha derindir. Şükür sabrı besler. Nimet anlarında Allah'a şükreden ve onunla bağını güçlü tutan bir mümin, zorluk anında sığınacak bir limanı olduğunu bilir. Şükürle biriken manevi enerji, musibet anında sabır gücüne dönüşür. Dolayısıyla hayatın bir yarısı sabır, diğer yarısı şükürdür. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Sadece sabredip hiç şükretmeyen bir mümin, Allah'ın lütuflarını görmezden gelmiş olur. Sadece nimetlere şükredip ilk zorlukta isyan eden birinin imanı ise zayıf ve temelsizdir. Gerçek mümin, bu iki kanadı dengeli bir şekilde kullanarak Allah'a doğru manevi yolculuğunu sürdürür. Bölüm 4. Uzman görüşleri ve teolojik derinlik. İslam alimleri, sabır ve şükür üzerine ciltler dolusu eserler yazmış, bu iki kavramın manevi derinliklerini tahlil etmişlerdir. İmam Gazali, meşhur eseri İhya-u Ulumiddin'de sabrı, dini dürtülerin nefsani arzular karşısındaki direnci olarak tanımlar. Ona göre sabır, imanın yarısıdır.
Şükrü ise nimeti vereni tanımak, onun nimetinden dolayı sevinç duymak ve nimeti onun rızası için kullanmak olarak üç aşamada inceler. Gazali'ye göre en üstün şükür Allah'ın verdiği her şeyi, hem nimeti hem musibeti, ondan geldiği için bir lütuf olarak görebilmektir. İbn-i Kayyum el-Cevziye, bu konuda müstakil bir eser olan Uddetü's Sabirin ve Zahiratü'ş Şakirin, sabredenlerin azığı ve şükredenlerin hazinesi, kitabının yazarıdır. İbn-i Kayyım imanın iki parçadan oluştuğunu söyler. Yarısı sabır, yarısı şükür. O sabrın sadece zorluk anında değil, aynı zamanda nimetin şımartıcılığına ve kibrine karşı da gerekli olduğunu vurgular. Yani zenginliğin, gücün ve sağlığın getirdiği ayartmalara karşı direnmek de bir sabırdır. Mevlana Celaleddin Rumi, mistik bir bakış açısıyla sabrı ferahlığın anahtarı olarak görür. Ona göre musibetler ve zorluklar, Allah'ın kulunu arındırmak ve kendine yaklaştırmak için gönderdiği gizli lütuflardır. Sabır, bu lütfun üzerindeki perdeyi kaldıran ve ilahi hikmeti görmeyi sağlayan bir gözdür. Şükür ise, varoluşun her zerresinde Allah'ın tecellisini görmek ve bu ilahi sanat karşısında hayranlık ve minnetle dolmaktır. Modern psikoloji bağlamı, modern pozitif psikoloji, sabır ve şükrün insan ruh sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini bilimsel olarak da teyit etmektedir. Resilience, psikolojik dayanıklılık olarak adlandırılan kavram, Kur'an'daki aktif sabır tanımına çok yakındır. Benzer şekilde gratitude, minnettarlık üzerine yapılan çalışmalar, şükran duymanın depresyonu azalttığını, mutluluğu artırdığını ve kişiler arası ilişkileri güçlendirdiğini göstermektedir. Bu, Kur'an'ın 1400 yıl önce insan fıtratına sunduğu reçetenin ne kadar evrensel ve zamandan bağımsız olduğunun bir kanıtıdır.